Asel parka geldi. Parkta kapalı kaydıraktan kayacak. Evet. <laughs> Topuyla birlikte kaydı. Asel.
Yavaş yavaş.
Süper. Hadi çık bakalım.
Buradan çıkacağım.
Nasıl çıkacaksın bakalım. Evet, çıkıyor. Bakın. Kocaman bir kaydırak. Şimdi oradan kayacak. Çıktın mı Asel?
Çıktım.
Evet. Dur bakalım, şuradan göster kendini. Neredesin?
Burada.
Bak bak, öbür taraftan. Bana bak. Yukarıda, evet, bakın Asel orada. Evet, şimdi kayıyor. Kay bakalım. Oo, süper. Yere mi düştün Asel? Bir şey olmaz. Birazcık kum oldu. Evet, şimdi Asel tekrar çıkıyor bak. Hadi bakalım çık. Ayakları kayboldu. Evet, devam ediyor. Şimdi şuradan. Asel kendini göster bakalım çıktığında. Evet. Bir el salla bakalım. Asel. <laughs> Hadi kay bakalım. Kayıyor şimdi. Hadi bak. Hadi seni bekliyorum. Kayıyor musun Asel? Asel'i ben burada beklerken merdivende inmiş. Evet Asel. Buradan mı çıkacaksın? Hadi gel. Tutayım ben seni bakalım. Hadi. <laughs> Bak, bak. Evet, aferin, tırmanıyor. Evet, karşıya gidecek şimdi. Oo. <laughs> Aferin sana. <laughs> Çok güzel. Hadi şimdi oradan çık. Çık bakalım. Öbür tarafa gitti. Ne var orada? Evet, dur bakalım. Oradan bir. Evet, şimdi buradakileri. Evet. Şimdi buradan çıkacak. Hadi.
Ama çay düşersin.
Gel.
Yavaş gel.
<laughs> Aferin. Yorulduysan söyle. <laughs> Hadi atla kucağıma, kucağıma atla. Kucağıma atla. Kucağıma atla. Aferin. <laughs> Evet, bunu da başardı. Asel oradan buraya koşturuyor. Hadi otur bakalım, seni kaldırayım.
Kaldırıyorum, sıkı tut. Hop. Asel havada. İndiriyorum. Aferin. Bir şey olmaz. Oyuncağımız yerde kaldı. Asel. Oo, ağaçların yukarısına kaldırdım Asel'i. Hoppa. Güzel mi? Şimdi yeşile binecek galiba. Yok, kafası karıştı. Evet, dolanıyor. Nereye bineceksin? Evet, dikkatlice bir indirelim. Kırmızıya mı binmek istiyorsun? Peki. Aselcik. Evet. Şimdi tekrar kaldırıyorum. Bak bakalım. Hop. Sıkı tutun. Asel sıkı tutun. Çok güzel. Aferin. Bak. Hop. Güzel mi bu?
Güzel.
Havada kaldın. Havada kaldı benim kızım. Hop. Süper. Hadi oyuncağını al. Nerede oyuncağın? Kaydıraktan kaydırmıştı oyuncağını. Biraz sallanalım mı? Oyuncağını almadın. Oyuncağı burada. Şimdi keşfediyor. Başka yerleri keşfediyor. Asel şimdi tekrar tırmanıyor. Tırmanmayı çok seviyor. Evet, hadi bakalım. Tırmanıyor Asel. Karşı tarafa geçecek. Süper. Hadi ayaklarını dikkatlice. Evet, karşı tarafa. Evet, başardın. Şimdi burada kocaman bir balık var çocuklar, bakın. Balığın içinden geçti. Asel neredesin? Hadi buradan bir kay bakalım. Dönen kaydıraktan kay bakalım. Evet. Hadi güzel bir kay bakalım. Hoppa. Oo, yatarak bir de kayıyor Asel. Aferin. Tekrar yapmak istiyor. Tekrar döndü.
Bunu çok seviyorum ama.
Çok mu sevdin sen bunu? Çok sevmiş Aselcik bunu. Şimdi tekrardan kayacak. Önce bir tırmansın bakalım. Hadi tırman. Aferin. Hadi bakalım. Hadi. Gel buradan. Şimdi buradan inecek. Bunu çok sevdi. Şimdi sürekli buradan tırmanır. Asel. Asel. Şu an bakın nasıl sallanıyor. Size bay bay yapıyor çocuklar. Hoşça kalın.